Bebeğiniz ve sizin için her şey ebebek'te.
Ebebek ve Ünibaby, Şebnem Özinal'la Bebeğim programını sunar.
Kanaltürk ekranlarından mutlu ve sağlıklı bir hafta sonu dileklerimizle programımıza hoş geldiniz sevgili izleyenler. Koca bir haftayı geride bıraktık. Bugün yine cumartesi, bugün yine biz sizlerle burada canlı yayında ünlü konuğumuzla, ünlü, e, ünlü o da ünlü uzman konuğumuzla e, burada canlı yayında sorularınıza yanıtlar vereceğiz. Geçen hafta ilk programımızda sizden çok güzel tepkiler aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Mail yollayan herkese, telefon eden herkese, güzel dileklerini, güzel tepkilerini, güzel sorularını ileten herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta e, yine sizden katılımlarınızı bekliyoruz. Ama sadece e, program esnasında değil, tüm hafta boyunca bizlere ulaşabilirsiniz. Mail atabilirsiniz, telefon edebilirsiniz ve sorularınızı bize iletebilirsiniz. Görüşlerinizi bile bize iletebilirsiniz. Ve de bu, bu programda, yani Bebeğim programında ne görmek istiyorsunuz? Ne işlememizi istersiniz? Bunları bizimle paylaşabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz dün yarı yıl tatili başladı. Tüm çocuklarımıza da buradan e, mutlu yarı yıl tatilleri dileyelim, geçmiş olsun dileyelim. E, umarım çok güzel, sağlıklı bir tatil, eğlenceli bir tatil geçirirler. Ailelere de e, bu dileklerimizi iletelim. Hemen ben telefon numaralarımızı e, tekrar hatırlatayım size. sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz elli beş seksen beş otuz, yine sıfır iki yüz on iki alan koduyla e, üç yüz elli beş seksen beş ve otuz bir nolu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz ve e-mail adresimiz bebeğim et kanalturk nokta com nokta tr, bebeğim et kanalturk nokta com nokta tr adresinden de sorularınızı lütfen bizimle paylaşın. Bakalım bu hafta programımızda neler var, bu cumartesi neler sizleri bekliyor, neler konuşulacak programımızda hemen bir göz atıyoruz.
Anne olduktan sonra önceki hayatınızı hatırlamıyorsunuz. Daha önce hiç yaşamamış gibi hissediyorsunuz kendinizi diyen Deniz Akkaya ile annelik ve hamilelik mucizesi üzerine doyumsuz bir sohbet. Hamilelikte dengeli ve düzenli beslenme ve sağlıklı bir çocuk dünyaya getirmek için atılması gereken en önemli adımlar nelerdir? Bebeğiniz sizden besleniyor. Bu yüzden yemek düzeninizi değiştirmek zorunda mısınız? Anne adaylarına beslenme konusunda ışık tutabilecek dört anahtar beslenme grubu hangileridir?
Gaz sancısı, uyku problemi, diş çıkarma huzursuzluğu çeken bebekleri mutlu eden bir yöntem. Türkiye'nin ilk bebek spasında bebekler özel hazırlanan jacuzzi'li küvette banyo deneyimlerini yaşıyorlar. Birazdan.
Evet, yine çok çok önemli e, konular konuşacağız. Gerçekten hamilelik öncesi, hamilelikte ve hamilelik sonrası beslenmeyi konuşacağız. E, bunlar çok önemli. Üç grupta e, hanımlar da bizi arayabilir, babalar da bizi arayabilir. Çünkü babaların beslenmesi de e, hamilelik öncesi döneminde çok çok önemli bir unsur. Doktorumuz bizimle birlikte olacak ama önce ilk konumu davet etmek istiyorum. Bir fıstık anne gelecek ki çok fıstık gerçekten. Aman hanımlar, ekran başına, çünkü her an her yerde bulamazsınız. Her yere gitmez öyle. Hemen sorularınızı yollayın bize. Sevgili Deniz Akkaya geliyor. <laughs>
Teşekkür ederim. Sabah sabah bu kadar güzel iltifatla güne başlamak
Hoş geldin hayatım. <laughs> Şöyle alalım. Ee, teşekkürler Denizciğim, beni kırmadın geldin.
hayırlı olsun tekrar.
Ee, çok sağ ol hayatım. Ee, ben vallahi senden çok Ayşe'yi merak ediyorum galiba. <laughs> Nasıl Ayşe'cim?
Ayşe iyi. Bugün tabii e, hava tabii böyle puslu bir cumartesiye merhaba dedik.
Hı hı. Denk geldi. Evet, onu diyorum.
E,
Çocukların da şansına tatile girdiler ve hava böyle inşallah düzelir ama düzelecek gibi bir şeyler söyleniyor.
düzelir. E, yani bence havalar böyle de devam etse çocukların çok umrunda olmayacak tabii karne heyecanından sonra. Ama bizimki gibi ufak e, bebekler için zor e, havalar bunlar.
Evet. Kaç aylık oldu Ayşe e, Denizciğim?
E, on üçü geçti.
on üçü geçti.
on üçü geçti.
Allah kolaylık versin. Çünkü biraz zor bir dönemi değil mi?
Teşekkür ederim.
Ayaklandı.
Ayaklandı evet. Yürüyor artık.
Yürüyor. Oh maşallah.
Yürüyor.
Hadi bakalım.
Biraz erken başladı kızım benim. Ee, konuşmaya da başladı. Ufak ufak.
Oh çok güzel. İlk ne dedi mesela?
Ya ilk e, ilk söylediği kelime kolay olduğu için baba. E, şimdilerde gel git.
Baba.
E, anne aslında çok zordur biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Anne demeye başladı.
Hı hı.
Cümle kuramıyor. Sadece tek tek kelimeler e, söyleyebiliyor.
Daha erken.
Evet.
Evet.
Ama gene de kendi kendi derdini artık anlatabiliyor.
O harika. Yemeklerini gösteriyor, oyuncaklarını gösteriyor.
Tabii tabii.
Onlara biraz hitap edebiliyor değil mi?
Gösteriyor. Tabii tabii hepsini yani daha da ileri giderek e, şeyler yapabiliyor. Bir kere çok taklit yeteneği gelişti bu aralar.
Hı hı.
Ben ne yaparsam aynısını yapmaya çalışıyor. Telefonu alıyor, kulağını götürüyor, gözlük takıyor. Benim okuma gözlüklerim var. Onları sürekli gözüne tak- e, takıyor. En önemlisi tabii ki en sevindiğim e, şey.
Hı hı.
Ben çok kitap okuyan bir insanım. E, Benim annem de ailem de öyle bir e, aileydi. E, tabii ki ters tuttuğu halde kitap e, elinde kitap tutma alışkanlığı başladı.
Ne güzel.
E, taklit bu ara çok taklit ediyor. O anlamda e, yanında tabii hareketlere çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Hemen kapıyorlar çünkü.
Hemen.
Gerçekten sünger gibi <laughs> emiyorlar diyorum ben.
Tabii.
Her şeyimizi kapıyorlar. Anne de çok e, çok fazla bir arada olduğumuz için anneyi de bir model olarak görüyorlar.
E, çok fazla, çok dikkatli olmak lazım değil mi? Hem beynen yoruluyoruz aslında hem bedenen yoruluyoruz.
Ee, bir kere sabır tabii çok mühim burada. Ee, gün gün içerisindeki eğer hele çalışan bir anneyseniz günün koşturmacası içerisinde e, sizi didikleyen, zorlayan bir sürü etken olabiliyor. Ama o etkenleri bir, bir tarafa bırakıp bertaraf edip çocuğunuzun yanında hayat pembe e, pembe beyaz günlük güneşlik gibi davranmanız lazım.
Hı hı.
Eğer bir sıkıntınız, derdiniz varsa bence biraz kapıların arkasına gizlenip orada biraz kendinizi artık hangi yolla dua mı edersiniz, meditasyon mu, spor mu? Bunun artık yolu nedir herkese göre değişiyor. Biraz dertleri, tasaları çocuklardan uzak tutmak lazım. Ben hani e, bakıyorum kendi jenerasyonum anneler çok daha bilinçli. Bizden önceki jenerasyon, hatta bizim e, büyüdüğümüz evlerde ben çocuğa bizim kadar değer verildiğini düşünmüyorum açıkçası. Çocuktur sonuçta nihayetinde denip çocuğun yanında her şey konuşulurdu.
Hı. Hı. Hı.
Çocuğun yanında her türlü olumsuz e, konu da konuşulurdu, tartışmalar da yaşanırdı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi görüyorum ki anne babalar çok daha bu konuda dikkatli.
Hı hı.
Hani hep geçmişe doğru bir özlem var ya Şebnem, ben buna katılmıyorum. Şimdiki anne babalar çocuklarını daha e, dikkatli yetiştiriyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki sen e, birinden yardım alıyor musun? Mesela annen sana yardımcı oluyor mu ya da bir yakının, bir büyüğün? E, çünkü o da çok etkili bizim davranışlarımızda.
Hı hı.
İnsan ister istemez etkileniyor.
E, şimdi şöyle, biraz önce söylediğime çok bağlantılı söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu söylediğime ters e, bakan e, tepki verebilecek kişiler de olabilir ama ben e, Ayşe Öner'in kursuna gittim.
Hı hı.
O bu dönem ki çocuk yetiştirme şekliyle e, o dönemki çocuk yetiştirme şekli o kadar birbirinden farklı ki bir kere e, bizim annelerimiz çok evhamlı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben hiçbir zaman evhamlı bir anne olmadım.
Hı. Hı.
Benim çocuğum e, sokakta da yere düşüyor, tekrar kalkıyor, ellerini bazen ağzına götürebiliyor.
Bravo, süper. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz ne kadar peşinden koşsak da.
Hı hı.
E, nereden bakarsanız biz de sokakta bu şekilde büyüdük.
Hı hı.
Ama tabii ki bir önceki jenerasyon şimdi artık onlar babaanne ve anneanne oldukları için e, çok evhamlı davranabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben evhamlı bir anne değilim. Evhamlı davranılmasını istemiyorum. Çünkü sen de iyi biliyorsun.
Hı hı.
Çocuk düş, düşer düşmez önce annesine ve babasına bakıyor.
Hı hı.
Ne tepki verirse ona göre ya ağlamayı ya da ayağa kalkmayı seçiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ona böyle panik ve korkan gözlerle bakan gözler çoğaldıkça çocuk panik yapmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben hiçbir zaman öyle olmadım.
Hı hı.
Ee, o tür anneliği kendime hep örnek e, almışımdır. Bunun da e, yararını şimdi görüyorum.
Hı hı.
Çok korkusuz, hep gülen, e, istediğini gülerek e, e, talep eden bir çocuğum var.
Hı hı. Hı. Harika. Gerçekten doğduğu ilk günden itibaren çünkü bu başlıyor. Hani bebektir anlamaz falan böyle bir şey yok.
Yok.
üç aylıkken de anlıyor, bir buçuk yaşında da anlıyor. Hep anlayarak, çoğalarak gidiyor değil mi bu anlama duygusu?
Tabii tabii.
Peki en çok ne de zorlandın Ayşe'yi e, hani bu yaşa getirene kadar diyelim?
Ee, çok kolay bir çocuktu. Ee, zorlandığım bir şey yok. Şimdi yalnız tabii karakter iyice ben, kendini belli etmeye başladı. Çok inatçı bir çocuk olacak görüyorum. Ee, yay.
Neydi Burcu? Yay. Yay da yay inatçıdır. Biraz var inat huyu.
Çok bağımsız.
Bağımsız.
Ee, hep şey, e, tabii biraz bu astrolojiyle ilgilenen herkes şey diyor.
Hı hı.
Aa, bu sırt çantasını alıp gidecek, çok zor göreceksin.
Hı hı.
Öyle bir ruh halinin olduğunu farkındayım ama çok inatçı. Ee, bir şey, hmm, hayır Ayşe, çünkü şu nedenden dolayı bu yapılmamalı dedikten sonra aynı şeyi gözünüzün içine baka baka ve benle dalga geçe geçe böyle e, e, e deyip ama yapmaya devam ediyor. Zorlanmıyorum, bu çok eğlenceli ama bazen artık otuz beş, kırk, kırk beş, elli beşinci tekrarda hani artık bir buçuk saat boyunca aynı şeyi yapıyor oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi yeni nedense en büyük takıntımız e, kart kartın içinden, e, kut, kutunun içinden kartı çıkarmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, televizyon kartından bahsediyorum.
Hı hı.
E, kızım televizyon bozulacak yapma. Her defasında bana baka baka oraya gidiyor.
<laughs> Bak, inatmış gibi.
Sonra da tam yanına gelme böyle yapıyorum. Bana böyle yapıyor ama <laughs> gene çıkarıyor. Tabii bu arada biz bütün önlemleri aldık. Şeyleri saymıyorum. Prizlerini içine e, parmak sokma.
El sokma eylemi falan.
Tabii onlar, onların hepsinin önlemini aldık. Önlemini alamadığımız konularda bazı işte bu tür aletlere karşı tabii evde ufak tefek kazalar olmuyor mu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oluyor. Her gün muhakkak bir e, yaramız beremiz muhakkak oluyor. Olmaması mümkün değil zaten.
Evet, çocuk çocuk düşüyor. Yani tabii ki çocuktan göz ayrılmaz. Yani mutlaka tüm duyularımızla böyle ona odaklanmamız lazım ama oluyor. Yani oluyor bir şekilde, dediğin gibi işte eli çiziliyor, kafası vurabiliyor bir köşeye. Oluyor yani. Bu çok elde olan şeyler değil ama dediğin gibi e, mühim olan hani çok büyük e, kazalar atlatılmasın, Allah korusun, hani dönüşü olmayan şeyler olmasın.
Tabii.
Peki Ayşe ile bir gününüz nasıl geçiyor? Çok merak ediyorum. Ne yapıyor? Oyun grubuna falan götürüyor musun?
Götürüyorum.
Nasıl oyunlar oynuyorsun? Oyun oynatmak da bir maharet çocuğa çünkü.
Tabii. Ee, bu ara en sevdiğimiz oyun e, saklambaç, kovalamaca.
Hı. Hı.
Çünkü kendi varlığını artık keşfettiği bir e, zamanda olduğu için kendini göstermek ve saklanmak, tekrar ortaya çıkmak şu aralar en sevdiğimiz oyun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii ben çok bilgisayarda e, yazı yazmak durumunda kaldığım için e, bu dükkanımdan dolayı yurt dışıyla çok yazışmalarımız oluyor.
Hı hı.
Tabii dediğim gibi çok kopya ediyor. Şimdi ona da oyuncak bir laptop aldık.
<laughs> İnanmıyorum şimdiden.
Ee, tabii tabii inanılmaz. Ee, kend, tabii onunki oyuncak ama benimkinin birebir aynısı.
Hı hı.
Benim yanıma oturuyor. Daha henüz bir yaşında bunları yaptığına inanamıyorum ama yapıyor.
Süper. Hı hı.
Ben yazı yazarken beni taklit ediyor.
E, oyun grubuna götürüyorum. Haftada e, bir ya da iki gün muhakkak oyun grubuna gidiyoruz. Ne kadar evde onunla oynarsanız oynayın, kendi boyundaki cücelerle birlikte <laughs> olması çok önemli. E, kendi arkadaşlarımın çocuklarıyla e, iletişimde e, olmasına e, özen gösteriyorum.
Bir araya getiriyorsun.
E, aynı zamanda benim çok büyük tesadüftür ki eski arkadaşlarımla aynı sınıfta oyun grubuna düştük.
Ha süper.
E, ben de böylece kızım sayesinde eski arkadaşlarımı görür oldum.
O da çok güzel bir avantaj.
Tabii.
Çünkü insanın hayatı ne kadar değişiyor çocuktan sonra, değil mi? Yani e, hani zevkleri farklılaşıyor, ilgi alanları farklılaşıyor.
Çevresi farklılaşıyor.
Değiştiği grup, yani görüştüğü grup çok farklılaşıyor. Benim de öyle oldu. Hep ço- çocuklu insanlarla görüşüyoruz ve de konu hep çocuk oluyor, bebek oluyor. Ee, bazen de böyle üçüncü bir kişi varsa yanımızda bebeği olmayan, diyorum ki herhalde çok sıktık. Çünkü biz bir kaptırıyoruz kendimizi. Başlıyoruz çocuktan uykusuydu, beziydi, o suydu, bu suydu konuşurken insanları sıkıyor muyuz acaba diye düşünüyorum ama e, uçsuz bucaksız bir konu. Yani ondan konuşmayıp ne yapalım? E, çünkü eskiden de iş arkadaşlarımla görüştüğümde hep iş konuşurduk biz.
Hı hı.
Hani onu ne yapacağız, bunu ne yapacağız falan, hep iş kaygısı vardı. Şimdi öyle bir şey yok. Hep çocuklarla, çocuklu iş arkadaşlarımla da çocuk konuşuyoruz.
E, ister istemez böyle oluyor ama ben e, bu programdan da bizi izleyen e, annelere şunu önermek isterim. Biraz hayatınızın e, ekseninden belli bir süre sonra artık eksenine kendiniz de koymanız lazım. Yani hocamız da gelecek bunu muhakkak söyler. Biraz annelerin kendilerine vakit ayırmaları lazım. Belli kaçış noktaları yapmaları lazım. E, belli saatlerde dostlarıyla, eşleriyle bir sinemaya, bir kahveye kaçmazlarsa, hayatta konuşacak başka bir şeyleri olmazsa bence sorun orada başlar.
Hı hı.
E, çünkü e, nihayetinde siz bir kadınsınız. Annesiniz, kadınsınız, hele ki çalışan bir kadınsınız. Yani bunu sen yaşadın mı bilmiyorum ama ben e, ilk altı ay sadece Ayşe dışında hiçbir şeyle ilgilenmedim.
Hı hı. Yaşadım, ben de öyle oldu.
Ama ama e, şimdi şey yapmaya başlıyorsun altı.
Şimdi sıyrılmaya başlıyorsun. O zaten ikiye doğru daha azalıyor. Ben de e, Denizciğim geçen yıl mesela hiç çalışmadım. Hala emziriyordum Ayşe'yi. Ama şimdi iki oldu. Artık ikiden sonra o da daha bağımsız oyun grubuna gidiyor. Daha e, okula yazdırdım ben. Okula gidiyor, devam ediyor. E, yani yarım gün kendime daha rahat ayırıyorum. Hafta içi daha e, sabahları rahat oluyorum falan. İkiye doğru daha e, biraz bağımsız olmaya başlayacaksın.
Yani çocuk e, çocuk çok mühim. E, zaten bu kararı aldıktan sonra çocuk yapmak lazım. Hayatınızın odak noktasına onu koymak lazım ama e, bazen bu tür televizyon programlarında anneleri, seyircileri <coughs> yanlış yönlendir- yönlendirdiklerini düşünüyorum. Ne olursa olsun kadın kendine güvenli, kendi ayakları üzerinde bir anlamda duramazsa çocuğuna da o verimli ve pozitif enerjiyi veremez.
Hı hı.
Ee, önce kendi akıl ve ruh sağlığı annenin yerinde olmalı ki kendinden memnun olmalı ki kendine biraz vakit ayırmalı.
Artık bu söylediğim bir yürüyüş, spor, belki bir iki hanım arkadaşıyla bir kahveye kaçış, bunları yapmaz ise e, bence çocuğuna da verimli olamaz. Yani bu bir kahveye kaçış olmayabilir. Bunu iş olarak değerlendirebilir. Ben e, mesela senin de geldiğin dükkanımı hayali böyle başladı. Aynı zamanda doğum yapmış biri basından, biri perakende işinden e, çok yorularak ayrılmış iki anneyle çocuklarımız dolaştırırken e, ortaya çıktı.
Hmm. Ha, süper. Çok çok güzel.
Hayatın kime, nerede, ne getireceği hiç belli olmuyor.
Evet. Evet, gerçekten işte dediğim gibi hayatlar değiştiği için yollar da oralara doğru gidiyor herhalde. Bak ne güzel bir e, kapı açıldı sana. Ne kadar güzel bir iş yapıyorsun.
Tabii.
Ondan da bahsedeceğiz ama e, ben senin hamileliğinden de bahsetmek istiyorum.
Teşekkürler.
Onu dinlemek istiyorum. Hamilelik öncesini de e, dinlemek istiyorum. Doktorumuz burada e, bizimle beraber hamilelik öncesi, hamilelik ve hamilelik sonrası e, beslenmeyi konuşacağız. Onu bekletmeyelim, hemen alalım. Sevgili e, Doktor Murat Berksoy, buyurun. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Buyurun şöyle.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Murat Bey hoş geldiniz ama vallahi biraz eliniz kolunuz biraz tehlikeli şeylerle geldi.
Evet.
O biraz benim e, moralimi bozdu. Bakınız bir yağ. Yağ getirmiş <laughs> Murat Bey. Nedir bu?
Ee, ben farkındalık getirsin diye özellikle e, bunu size getirdim. E, bu bir vücuttaki orijinal yağın görünümü.
Hmm.
iki buçuk kilogram yağ böyle görünüyor.
İki buçuk kilo.
Evet.
İnanamıyorum ya. Bir dakika şöyle bakmak istiyorum.
Ee,
İki buçuk. Böyle görünüyor yani. Bu birebir aynısı gibi bir şey değil mi?
evet. Evet.
Maket olarak yapılmış.
Ve özellikle e, bir yağ dokusunun e, bir organ gibi etkileri var vücudumuzda.
Evet.
Yani bu sadece kitle etkisi olarak değil, e, içinde barındırdığı e, işte kimyasal maddeler, e, vücudumuzda çalışan hormonların e, etkileri konusunda da e, çok ciddi değişiklikler yapmakta.
Evet. Evet, bahsedeceğiz ama ben e, hemen bir hamileliğe döneyim ki e, çok değerli e, bilgilerinizi paylaşalım. Çünkü çok da konuşulacak şey var.
Evet.
E, nasıl geçti hamileliğin? Kaç kilo aldın Denizciğim?
E, yirmi dört kilo aldım. E, ama e, ama benim boyum uzun.
yirmi dört kilo aldın. Bayağı fazla aldın sen ama fıstık gibi verdin.
Yani bunu tabii söylerken yirmi dört kilo aldım diye boyumla birazcık e, hani bunu doğru orantılı bir şekilde e, algılamak lazım ama şunu da muhakkak söylemek isterim.
Hı, boyu.
Kendi doğum doktorum bana e, bunun üstüne artık daha fazla alma, gerek yok dedi zaten.
Hı, hı, hı.
E, ama ben son iki ayımı Amerika'da doktorumdan ve herkesten bağımsız geçirdiğim için özellikle e, son iki ayda yedi kilo aldım.
Ha. Oh, biraz <laughs> kaçamaklar fazlalaştı. Ha, son iki ayda çok alınıyor zaten. Ben de dört beş kiloyu son iki ayda almıştım.
Evet.
E, hamilelikte alınması gereken ideal kilo nedir e, Murat Bey?
Şimdi bu biraz e, gebelik öncesindeki boya göre kiloyla alakalı bir durum. Eğer bir vücut kitle indeksi dediğimiz bir parametre var. Yani kilonun boyun karesine oranı. Hı hı. Örneğin bir yetmiş boyunda olan bir hanım için yetmiş kilo sağlıklı bir kilo ve e, yetmiş kilo civarında olan birisinin on on iki kilo almasının yeterli olduğunu biliyoruz. Ama bir de tabii e, o kişinin e, aktivitesi, e, ailesinde bulunan öyküler, e, kendisinde mevcut olan hastalıklar, bunlar da birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Hı hı. Örneğin mesela benim bir hastam var, e, altmış beş kiloda gebe kaldı. E, ama boyu bir elli dokuz olduğu için fazla bir kiloydu. altmış sekiz kiloda üç buçuk kilo bebek doğurdu.
Hmm.
Hmm.
Yani bütün, hani şöyle söyleyeyim, hani matematiksel kurallara göre baktığınız zaman imkansız gibi.
Hı hı.
Yani üç kilo alıp üç buçuk kilo bebek doğurması,
İlk, ilk defa böyle bir
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
işte bu vücut kompozisyonuyla da ilgili.
şey oldu.
Ha, tamamen kompozisyon. Peki tam net bir şey söyleyemiyor muyuz?
Yani
Yani şu kadar kilo alırsa ya da aralık olarak mesela.
Ama bu söylediğiniz herhalde yani kaç milyonda bir mi
eğer
<laughs> Evet.
olacak bir şey bu?
yok, yok aslında milyonda bir değil. Eğer vücut kitle indeksi on sekiz yirmi beş arasındaysa on ila on iki kilogram e, ideali.
Hı hı.
Ama mesela eğer yirmi beşin altına indikçe, mesela özellikle on sekizin altında e, on sekiz kilograma kadar alabileceğini e, biliyoruz gebelerin. Fakat yirmi beşin üstüne çıktıkça, yani e, boyuna göre kilosu arttıkça e, aldığı fazla kilo hem bebek için hem anne için bir takım zorluklar getiriyor. Örneğin gebelikte düşük, erken doğum, gebeliğe bağlı şeker yüksekliği, gebeliğe bağlı tansiyon yüksekliği, doğum sonrası kanamalar, doğum sonrası idrar yolu enfeksiyonları. E, sadece estetik açıdan bakmamak lazım.
Evet, bu da aslında şimdi çok, yani biz bu işleri yapıyoruz diye ister istemez biz de estetik açıdan daha fazla bakmak zorundayız ama